Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tarifim var. Bu tarifim için tabii ki de doğanın en güzel hediyelerinden yararlanıyoruz. Onun için ben şöyle küçük bir yürüyüşe çıktım. Eğer ki siz de doğayla birazcık baş başa zaman geçirip hem güzel bir şekilde egzersiz yapmak ister hem de gençliğinize gençlik katmak isterseniz, hele ki diyet programlarını sizlerle paylaşacağım bu tarif ile birleştirirseniz kilo verirken aynı zamanda cildinizin elastik yapısını koruyacağınız için ne cilt çatlakları oluşacaktır, ne sarkma, ne kırışıklık, hepsini ortadan kaldıracaksınız. Daha oluşmadan önlem alacaksınız. Çünkü pek çok arkadaşım Instagram üzerinden de bana yazdığınız en büyük sorunlardan bir tanesi kilo verdikten sonra oluşan çatlakları nasıl ortadan kaldırabiliriz? Ya da arkadaşlar kilo verdikten sonra cildimde kırışmalar başladı, sarkmalar başladı. Bunu nasıl ortadan kaldırabilirim diye çok fazla soru alıyorum. Bunlar için çok güzel bir önleyici de bakım oluyor. Cildinizin gençleşmesi, vücudunuzun gerçekten C vitamini ve antioksidan ile dolması ve kilo verme süreçlerinde tamamen baştan aşağı vücudunuzun iyileşeceği, vücudunuzun sağlıklı bir forma bürüneceği şahane bir kür oluyor. Yapılışı da çok basit olduğu için e, bu tarifi arkadaşlar diyet yapan arkadaşlarımın özellikle kullanmasını tavsiye ediyorum. Sadece yüzlerine değil aynı zamanda vücutlarına da bunu kullanabilirler. Çünkü çok da güzel bir cilt sıkılaştırıcı, gözenek küçültücü özelliği olacak bu bakımımızın. Şimdi hemen şöyle daha temin sizlere göstermiş olduğum nar çiçeklerimi ben bahçemdeki ağacımdan topladım. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı duruyorlar. Tam bu aralar arkadaşlar nar çiçeklerinin bol bulunduğu zamanlar. Sizler de şöyle yürüyüşe çıktığınızda karşınıza çıkan eğer ki nar çiçekleri varsa çok fazla değil ufacık bile toplasanız emin olun bu tarifi hazırlamak için yetip de artacaktır. Şöyle güzelce bunları toplamanızı tavsiye ederim. Bunları topladıktan sonra tabii ki de ilk aşama bunların kesinlikle derinlemesine temizlememiz gerekiyor. Temizleme işlemi çok önem kazanıyor. Çünkü biliyorsunuz ki bizler gözle göremesek de minik küçük toz tanecikleri üzerlerine yapışmış olabiliyor. Kendilerinin doğal olarak salgıladıkları bazı polenler olabiliyor. Bu polenler normalde pek alerji etkisi yaratmıyor ama e, eğer ki hassasiyetiniz varsa sizlere herhangi bir alerjik reaksiyon yaratmasını önlemek için kesinlikle daha önceden güzelce bol suyla yıkanmasını tavsiye ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı çiçekler. Gerçekten rengi de çok güzel. Faydaları o kadar çok ki bunu cildinize sürdüğünüz anda cildiniz gençleşecek. Sarkmalara karşı çok güzel bir Fransız askısı yaptırmış gibi arkadaşlar. Botoks yaptırmış gibi çok güzel bir etkisi oluyor.
O yüzden hani tabii ki de bazı gerektiği durumlarda, tıbbi olarak gerektiği durumlarda ufak tefek müdahaleler belki yapılabilir ama normal şartlar altında bence hiç kendinizi, e, daha fazla yormanıza gerek yok. Doğanın size vermiş olduğu ürünleri kullanarak çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Her yaşın kendine göre güzelliği olsa da aslında her çizgileriniz size yaşınızın getirdiği o güzel anıları barındırsa da bazen, e, insanlar için İstenmeyen etkileri olabiliyor. Hani aynaya baktığında herkes kendini daha sağlıklı, daha güzel görmek ister. O yüzden bunları ortadan kaldırmak için kesinlikle doğadan yararlanmanızı tavsiye ederim. Hele ki bunun gibi her yerde bulabileceğiniz, rahatlıkla temin edebileceğiniz, sıfır masrafla, e, hazırlayabileceğiniz o kadar güzel malzemeler var ki elimizin altında. Çok fazla yüksek kimyasala ya da çok fazla cerrahi müdahalelere gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Tabii ki de düzenli olarak genç yaşta yapmış olduğunuz bakımlar bunun arkadaşlar çok güzel bir önleyicisi oluyor. İleride oluşmuş bir şeyi tamir etmek tabii ki de güzeldir ama hiç oluşmadan tamamen doğal bir şekilde her zaman canlılığını korumak cildinizin çok daha değerli olacaktır. O yüzden bu tarifi on sekiz yaşından sonra herkesin kullanabilmesini tavsiye ederim. Cildinizin arkadaşlar çok güzel gerilmesini sağlayacak. Kaz ayaklarındaki kırışıklıklar var ise bunların silinmesine yardımcı olacak. Ya da bunlar daha oluşmadan bu bölgelerde pürüzsüzlük yakalamanızı sağlayacak. Özellikle mimik çizgileri, alnınızdaki çizgiler ya da konuşma mimikleriniz, dudak çevresindeki çizgiler ve hatta yanaklardaki sarkmaları bile çok hızlı bir şekilde, e, toparlamanıza yardımcı olacak. Tam bir antioksidan kaynağı, C vitaminle cildinizi doyuracak, kolajen sentezinizin artmasına yardımcı olacak şahane bir ürün. Ayrıca çok da güzel bir şekilde cildinizi nemlendirdiği için kesinlikle arkadaşlar cildinizdeki o fresh dokuyu hissediyorsunuz. Daha ilk kullanımda cildinizde sebumu da dengelediği için çok tatlı bir pembelik oluyor. Çok güzel bir, e, cildiniz fresh duruyor. Bu fresh'i de biz tabii ki de yüksek nemlendirici özelliğinden elde ediyoruz. Cildinizi nemlendirmek en önemli adım. Kesinlikle arkadaşlar cildinizi her daim nemlendirmeye özen gösterin. Özellikle de hani yoğun mevsimlerde, yaz, kış gibi, e, bu mevsimlerde cildinizi nemlendirmek çok daha büyük önem kazanıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunları güzelce yıkadım. Sadece burada yıkamadım, muslukta da güzelce yıkadım ve daha sonra tekrar suyla doldurdum. Artık bunları, e, şöyle bir süzgeç yardımıyla arkadaşlar görüyorsunuz ben biraz fazla hazırladım. Bunun bir kısmını tabii ki de diyet olarak da kullanacağım.
Benim en çok sevdiğim tariflerden bir tanesi. Aşağıya linkini bırakırım. İsteyen arkadaşlarım varsa diyet olarak da bunu deneyebilir. Ya da cilt bakımı için hazırlamak istiyorsanız hemen şöyle üzerine sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar. Burada asıl amacımız bizim bu nar çiçeklerimizin içerisinde bulunan yüksek antioksidanı su ile birleştirmek olacak. Bunun güzel aromasını vermesini isteyeceğiz. Fakat burada kullanmış olduğumuz suyumuzun ölçüsü asla ama asla yüz santigrat derece değil. En fazla yetmiş beş seksen santigrat dereceye kadar çalışabilirsiniz. Aksi takdirde antioksidan değerlerinin pek çoğunu kaybetmiş olursunuz. Şöyle güzelce arkadaşlar, o kadar hoş bir kokusu var ki emin olun en pahalı parfümlere bile bedel diyebilirim. Gerçekten şahane bir aroması, şahane bir kokusu var. Cildinize sürdüğünüzde cildinizi yumuşacık yapacak, porselen görünümü verecek. Özellikle söylemeyi unuttum. Eğer ki cilt probleminiz varsa, güneş lekeleri probleminiz varsa bunların da ortadan kaldırılmasına yardımcı oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi demleniyor. Çok da şahane böyle pembemsi bir rengi var. Bunun birazcık şöyle arkadaşlar ılınmasını bekliyoruz. Bu yaklaşık on beş dakika kadar bu şekilde demlenecek. Ne kadar çok yoğun demlendirirseniz o kadar daha yoğun bir aromaya sahip olacağı için o kadar güzel etkisi olacaktır. Biraz burada sabırsızlanmayın. Dinlenme işlemini güzel bir şekilde yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Ben bu şekilde bunu demlendiriyorum ve bunu demlendirdikten sonra bunu kullanmak çok basit bir hale geliyor arkadaşlar. Yapmanız gereken çok basit bir adım var. Ben bunu sprey şişesinin içerisine koyup şöyle yüzümü sabah kalktığım gibi aydınlatıcı, beni uyandırıcı bir sprey etkisi yaratmak istediğim için, e, sprey şişesinde kullanıyorum. İsteyenler varsa benim gibi sprey şişesinde kullanmalarını tavsiye ederim. Çünkü gerçekten sizi güne hadi beni uyandır etkisi yaratan şahane bir uyandırıcı. Özellikle ders çalışıyorsanız ders çalışma aralarında şöyle birazcık kendinizi yorgun hissettiğinizde hemen iki fıs yüzünüze sıkıp o freshliği tekrardan kendinize alabilirsiniz. Çok etkili oluyor. Buradan ders çalışan arkadaşlarım için de ufak şöyle kendilerini uyarıcı, odaklanmayı yardım sağlayan ve de zindelik veren bir tarif. Bu şekilde de bunu değerlendirmelerini tavsiye ederim. Bu tarifi arkadaşlar haftada üç dört kere düzenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten bunu kullandıkça cildinizdeki değişime inanamayacaksınız. Benim tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Dileyen arkadaşlarımla çok güzel bir şekilde Instagram içerisinde de yardımlaşıyoruz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Hepinize sağlıklı, güzel ve şık günler dilerim. Kendinize iyi bakın.